seksen milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz. seksen milyon tek bir yürek, Türkiye'yiz biz.
İmralı'da bölücü örgütün başı ne diyor? Hayır diyor. Pensilvanya'daki FETÖ terör örgütünün başı ne diyor? E şimdi ana muhalefet işte onlarla beraber yürüyor. Onlarla beraber yürüyor. Kardeşlerim.
Ve Ferruh sinelerinde bırak.
Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Gücümüz millet, kararımız evet.